Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çeyizlere layık çok güzel, şahane bir modelin yapımını anlatacağım. Modelimizi Instagram'dan bir takipçimiz istedi. Kızının çeyizini yapacakmış. Ben de görür görmez çok beğendim. Ablamı gösterdim. O da çok beğendi. Beraber örneğini çıkardık hanımlar ve şimdi size de anlatacağım inşallah. Şimdi şöyle bir şey. Yazmam bu şekilde hanımlar. Şöyle göstereyim. Ben de buna uygun 3 tane rengimi seçtim. Sizler de yazmalarınıza göre seçebilirsiniz. Düz renk tülbentleri de yapabilirsiniz bu oyayı. Hemen başlıyoruz. Tığ numaram 22 numara. Şu şekilde tığlamasını önceden yapmıştım. Şöyle göstereyim. Bu arada tülbentlerimi nereden aldığımı soranlar için Instagram'da çeyizcim.05 sayfası var. Bu sayfanın internet adresi de var arkadaşlar. Bu yazma sayfasından alıyorum tülbentlerimi. Instagram'a girip arama çubuğuna şuradaki ismi yazarsanız bulursunuz. Aşağıya açıklama kısmına da gerekli iletişim bilgilerini koyacağım. Kısmı için yeşil ipimle başlıyorum. Öncelikle çimenini yapacağız. Sonrasında üstüne çiçeklerini yapacağız kızlar. Şöyle ipimi kırmam gerekiyordu. Çok özür diliyorum. Şimdi elime ipimi dolayarak başlıyorum. Evet. Tığıma şöyle bir tane ilmek aldım. Klasik başlangıcımı yapıyorum. Bu şekilde bir sık iğnesi ile tığ battıma batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir tane başını aldım. Yandaki trabzana tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Tepesine 4 zincir çekiyorum. Pardon, 5 zincir. Ara noktadan girdim. Tomurcuğumu yaptım. 3 zincirle geri yandaki tığ battısına batıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını bir kez aldım. Yandaki tığ battısına battım. Şöyle kamerayı birazcık daha aşağıya yapalım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu şekilde tepeye bir tomurcuk yaptım. Yine 3 tane zincir çekip 1, 2, 3 yandaki tığ battısına batıyorum. Kapatıyorum. 3 tane zincir çektim. Başını bir aldım. Yandaki tığ battısına battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 3 tane zincirle yana battım. Bu şekilde çimen yapıyoruz arkadaşlar. Bu çimenlerden istediğiniz kadar yapabilirsiniz. 10 tane veya 5 tane, 10 tane, 15 tane. Yani bu çimen bizim vereceğimiz ara oluyor. Ben bir tane daha yapayım. 3 zincir çektim. Yana battım. Önce bir, sonra 2, sonra 2.
3, 4, 5. 5 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. 3 zincirle yana batıyorum. Şimdi ben modelimi kuracağım. Motifimi kuracağım. Ana kısma geçiyorum şimdi. Ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4. Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim. 2 tane zincir çekeceğim. Yana battım. Bu birinci. 2 zincir yana battım. Bu ikinci. 2 zincir yana battım. Bu üçüncü. 2 zincir yana battım. Bu da dördüncü. Tığ battı üzerinde 4 kutucuk bu şekilde ilerliyorum. Boş bir şekilde. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyamın tersine döndüm. 1, 2, üçüncünün içinden girip buraya sabitledim. Yuva edindim. 1, 2, 3 zincir çektim. Ön yüzüne geldim. Böyle bir tane yuva yaptım. Başını bir kez alıp yuvanın içerisine giriyorum. Yaprak yapacağım. Buraya çiçek yaprağımı önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başını iki kez aldım. Yuvamın içine girdim. 2, 2 ve 2 çektim. Başını iki kez aldım. Yuvamın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başını 3 kez doladım. Girdim yuvaya 2, 2 ve 2, 2 çektim. Bu şekilde. Tekrar başını 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi bunu sıkıştırıyorum. Tepeye 4 adet zincir çektim. Şu kısımdan son trabzandan giriyorum. Aşağı doğru sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 4, 5, 6 sık iğnesi 7. yuvada kapatıyorum. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Böyle bir yaprak yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Başını iki kez doladım, battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 böyle yukarı doğru çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Hatta 6 zincir aynen. Buradan batıyorum. Burada bir yuva ediniyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle şöyle sıkıştırıp geri aşağıya iniyorum. Burada bir dal yaptım. Çiçek dalım benim çiçeğimin gövde kısmı, orta kısmı çiçek yapacağız arkadaşlar. Şimdi tekrardan 3 zincir çekip sol tarafa da bunun aynısının bir yaprağını yapıyorum. Aynı yapraktan. Başını bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını iki kez doladım, battım. 2, 2 ve 2 çektim. Başını iki kez doladım. Battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Başını 3 kez doladım, battım. 2, 2 ve 2 alarak yukarı çıktım. Başını 3 kez doladım. Son kez batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu önce 1 sonra 2 dediklerim benim ilmek sayım. 1 dediğim zaman bir tane ilmek geçirmiş oluyorum. 2 dediğim zaman 2 tane ilmek geçirmiş oluyorum arkadaşlar.
Bazı yeni başlayan hanımlarımız var. O yüzden karıştırıyorlarmış. Ben de söylemek istedim. Tepe noktaya 4 tane zincir çekip son yaptığımız trabzanımızın arasından giriyoruz. Aşağı doğru sık iğneleriyle iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. de yuvada yapıyorum. Kapattım. Şimdi en aşağıdaki dibindeki trabzana da bir sık iğnesiyle geçtim. 2 zincir çekiyorum. Yana batıyorum. Başta da bir tane zaten boş vardı. Burada da bir tane boş yaptık. Şimdi 3 tane zincir çektim. Bir doladım. Yana battım. Üçlü bir şekilde yukarı çekip trabzanla yukarı çıktım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim. 5 zincir çektim pardon. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yana battım. Çimenimi kapattım. Tekrar 3 zincir. Başını bir doladım. Bu şekilde yukarı çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yana battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bir kez başını aldım. Yandaki tığ battısına battım. Üçlü bir trabzan yaptım. 5 tane zincir çekip kapattım. 3 zincirle yana batıp kapattım. Tekrardan 3 zincir, bir dola, yana bat, önce bir, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bırakalım. Üstünü yapalım modelimizin. Bakın şurada 4 tane, şurada 4 tane yaptım. Sizler araya tabii ki de bu kadar az yapmayın. Biraz daha 10 tane falan olsun. Çok sık olmasını istemiyorsanız eğer ki. Modelimizin taban kısmı bu şekilde. Ben şimdi bunun üstüne çiçeğini yapacağım. Hemen. Bu arada beni izleyip de yaptığınız modelleriniz varsa bana Instagram'dan yollayabilirsiniz fotoğraflarını. Sayfamda yayınlarım hanımlar. Pembe ipimi aldım. Şimdi devam ediyorum. Elime ipimi doluyorum. Bu şekilde bir tane minik ilmek aldım. Modelimin düz yüzü burası hanımlar. Bakın ters yüzüne dönüyorum modelimin. Ters yüzünden orta kısma girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Çok büyük olmasın. Minicik bir örümcek şu şekilde. Bakın böyle. Bir kez, iki kez başını alıyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Sonra yine minik bir örümcek aynı boylarda. Bir öncekiyle aynı boylarda. Benim minik örümceklerim çok minik olmuyor ama siz minik yapın. Evet, bu şekilde.
Kameradan hem kameraya hem elime baktığım için maalesef. Evet, şimdi oldu. İki kez başını doladım. Tekrar yuvaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Minik bir örümcek, çok minik. İki kez başını doladım. Yuvaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde 6 adet örümcek yapacağız arkadaşlar. Örümcek yapıp yuvaya batacağız trabzanla. Örümceğimi yaptım. Bir kez, iki kez doladım. Bir kez değil, iki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Devam ediyorum ben yine minik örümceğimi yapıyorum. Buraya başını iki kez aldım. Tekrardan yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi bakalım 1, 2, 3, 4, 5 tane olmuş. Son örümceğimi yaptım. 6. örümceğimi de yaptım. İki kez başını doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi arkadaşlar şu kısımda bakın soldaki 6 tane yaptıktan sonra soldaki bu yaprağın da tepe noktasından şöyle ipliğimi geçiriyorum. Bir tane zincir çekip ön yüzüne bu şekilde batıyorum. Şimdi buradaki örümceğimin üstteki iki telinden içeri doğru girdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim sıkı bir şekilde. Başını 2 doladım, battım. 2, 2, 2 çektim. Başını 2 doladım, battım. 2, 2, 2 çektim. Trabzan yapıyorum. 2 doladım, battım. 2, 2 ve 2 çektim. Şu şekilde. Tekrardan 2 kez doladım, battım. 2, 2 ve 2 çektim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan olmuş. Şöyle düzeltelim. Çok özür dilerim. Sonuncusunu yapmayacaktım. Sonuncusunun yerine 4 tane zincir çekip dibine batıyorum. Evet, şimdi 5 tane baştaki ve sondaki zincirlerimle beraber 5 adet trabzan oldu. Araya bir zincir çekip bir sonraki örümceğin üstteki iki telinden girdim. Tekrar 4 zincirimi çektim. 2 doladım. Battım. 2 ve 2, 2 çekerek yukarı çıktım. Baştaki 4 zincirimle beraber 2 tane trabzan oldu. 2 doladım, battım. 2, 2 ve 2 çektim. 2 doladım, battım. 2 ve 2 ve uzatarak tabii ki de 2 çektim. 4 tane trabzan oldu. Şimdi 4 zincir de çekiyorum. Üstteki iki telden tekrar batıp buraya da çiçek yaprağı yapıyorum. Araya bir zincir, bir sonraki örümceğin iki teline geçtim. 3 4 zincir çektim. 2 kez doladım. Buraya da aynı işlemleri yapıyorum. Bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın 4 tane buraya yapacağım trabzanımı. 5.'nin yerine 4 zincir çekeceğim. Aynı yuvaya kapatacağım. Araya bir zincir çekip bir sonraki örümcek telini atlıyorum. Bakın böyle yelpaze gibi modelimiz oluşmaya başladı. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 doladım. Şöyle birazcık hızlı yapmak istiyorum. Çünkü buralar aynısı zaten. Bakın bu şekilde. Eliniz alışınca gerçekten yapması çok zevkli oluyor arkadaşlar. 4 trabzan oldu. 5.'nin yerine de 4 zincir çektim. Batıp kapatıyorum. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, araya bir zincir. Sondan bir önceki örümceğin içine geçtim. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez doladım. 2, 2 ve 2 çektim. 2 kez doladım. Tekrar batıyorum. 2, 2, 2 çektim. Bu işlemi 4 kez yapıyorum. 5.'nin yerine 4 zincir çekip kapatıyorum. Şimdi geldik son örümceğe. Bir zincir arada çektim. Son örümceğin üstteki iki telinden girdim. 4 tane de zincir çekiyorum. Son örümceğimin yaprağını yapıyorum. Aynı diğerlerinde yaptığım gibi. Devam ediyorum. İki kez başını doladım. Örümceğimin üstteki iki teline girdim. 2, 2, 2 çektim. Buraya böyle iki kez doladım. 4 tane trabzan yaptım. 4 tane de zincir çekip 5. trabzanımı da böyle kapatıyorum. Bitti çiçeklerim arkadaşlar. Şimdi şu soldaki yaprağı da tepe noktasından girip bu şekilde ipimi böyle kaydırıp böyle sabitliyorum. Bir tane daha çekeyim zincir, şöyle kopartayım. Evet, bu şekilde elime de düzeltiyorum ütüleme aşamasından önce. Şahane bir model oldu arkadaşlar. İpliklerimi yakıp hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ipliklerimi yaktım geldim. Modelimiz bu şekilde. Yapımı da inanılmaz kolaydı görmüş olduğunuz gibi. Bence kesinlikle bunu çeyizlere yapmalısınız. Hem gösterişli hem de yapımı oldukça kolay kızlar.
Evet, böyleydi hanımlar.
Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Benim hiç gözünüz korkmasın.
Kanalıma abone olmayı, emeğim için bir tanecik şöyle beğeni atmayı, modelimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi emanet olun. Hoşça kalın.